Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün çok bomba bir yere gidiyoruz. Hep olmak istedim, hep yürümek istediğim bir yol. Tahmin edin neresi acaba? Muğla benim çok sevdiğim bir yer. Antalya'da öyle. Bu iki şehri birleştiren de Likya yolu var. Buraya da yürümek benim için çok zevkli. O yüzden yine burada yürüyeceğiz. Şimdi Kasım ayındayız. Bakalım havalar orada nasılmış. Benim bakayım hangi otobüse gidiyorum. Şimdi biraz rötarlı olsa da otobüse bindik. 12 saat yol çekeceğiz şimdi. Biraz rötarlı da olsa şimdi Fethiye'ye geldim. Burada bir arkadaşım var. Onunla buluşacağız şimdi. Onu bekliyorum. Şimdi en son Kabak'ta kaldığım için, Kabak'ı çok sevdiğim için Kabak'a gitmek istiyorum. Saat 11 çeyrekte ve 16 çeyrekte var minibüsler. Şimdi 11'dekini kaçırdığım için 16 çeyreğe kadar bekledim. Buradan da Kabak'a geçeceğiz. Şimdi Kabak'ta indim. Oradan da 1,5 kilometre falan yürümeniz lazım plaja inmeniz için. Şöyle gün batımını göstereyim. Çok güzel bir gün batımı var. Plaja inerken kamp alanları da mevcut. İsterseniz glamping tarzı daha sofistike yerler de var. Şöyle göstereyim. İniş bayağı kötü ama yollar tam toprak yol yani. Kayabilirsiniz. Şimdi ben dün akşam Kabak Koyu'na geldim. Geçen sene çok sevmiştim burayı. O yüzden buraya tekrar gelmek istedim. Dün akşam denize girdim. Kasım'ın 8'i 9'u gibi işte. Su gayet güzeldi yani, girilir denize. Benden başka girenler de vardı yani. Kabak Koyu'nu göstereyim sizlere. Şunu ben yaptım. <laughs> Şöyle. Sabahleyin de yabancı bir grup geldi. Onlar da ilk yolunu yürüyor. Şimdi burada yaz aylarında havalar sıcak oluyor. Akşam da bayağı kalın oluyor burada. Fakat bu Kasım, yani bugünlerde Kasım'da bayağı soğuk olduğu için gece burada kalan kimse yoktu yani. Tek ben kaldım sanırım. Az yukarıda kamp alanları var. Bir yer hani yemeksiz 50 lira olduğunu söylediler. Orada da kalabilirsiniz. Ama buraya tulumunuzu getirip yatabilirsiniz. Tulum getirmede sıkıntı yok. Yalnız çadır kuramıyorsunuz ve ateş yakamıyorsunuz. Bilginiz olsun. Ben denize girmek istiyorum ama şu an çok soğuk olduğu için <laughs> cesaret edemedim. Onlar giriyor valla.
Bu tarafta karetaların üreme alanları olduğu için buraya bazı dönemlerde yumurta bırakıyorlar. O yüzden bu tarafa bazı dönemler geçişler yasak ya da koruma alanları oluyor yumurtlama bölgelerinde. Teller gibi bir şey, sepetler oluyor böyle koruyucu önlem olarak. Şimdi güneş açtı bayağı. 9.30 gibi. Ben de şimdi güneş açınca cesaret ettim denize girmeye. Şimdi kendime geldim güneşi görünce. Bugün Kalkan'ı terk edeceğim. Aslında kalmak istiyorum ama çok gitmem gereken yol uzun. O yüzden bugünlük bu kadar yeter. Şimdi buradan Kalkan Sarıbelen tarafında bırakmıştım ben geçen sene Likya yolunu. Oraya araçla gideceğim. Oradan da yürümeyi düşünüyorum. Ama şu an buradan direkt Kalkan'a otobüs olmadığı için veya minibüs, buradan Fethiye'ye gidip oradan Kalkan'a gideceğim. Ya da buradan bir şekilde çözeceğim. Taksi falan tutmamız lazım. Bakalım nasıl gideceğiz. Hava da çok sıcak şu an. 12.30. Ama normal yaz sıcağı gibi neredeyse. Yani denize çok rahat giriliyor. Deniz biraz soğuk ama çok rahat giriliyor yani. Biraz daha ısınır ikindiye doğru. Yani Kasım ayında da burada denize giriliyor. Zaten sezon kapanmıyor burada. Burası da Kabak'ın meşhur kabakları. Günaydın. Şimdi Kalkan'dayım. Kalkan'dan Bezirgan'a geldim. Durum güncellemesi yapacağım. Sağ tarafta tabela biraz kırık ama bir giriş var. Oradan giriş yapıyorsunuz hep. İleride Bezirgan tabelası var. Hemen ileride 100 metre 200 metre ileride sağda tabela var. Buradan giriş yapıyorsunuz yola. Likya yoluna. Şimdi yolda yine bir firik inciri, mısır inciri falan da diyorlar burada yer aldı. Bitkisi buldum. Kaktüs meyveleri. Bunun üstü çok dikenli. Yerken dikkat edin. Elinize batabilir. Eldivenle yiyin ya da yani dokunmadan yemeye çalışın bir şekilde. Bir poşetle falan tutmaya çalışın. Şunu meyvesini kesip içini yiyebiliyorsunuz. Bence çok lezzetli ama herkes sevmiyor tabii. Farklı yeme stilleri de var. Ben şöyle yiyorum. Şu başını ucundan kesiyorum biraz. Yere düşenlerden yemeyin. İçinde kurt olabiliyor bazen. Ve şöyle içinden yarıp şu orta kısmını yiyebilirsiniz. Kaşıkla olsa daha iyi olacak. Şu an bıçakla tam alınmıyor.
Tadı bence güzel ama bunlar çok olgunlaşmış. Yani bir ay önce falan belki daha iyidir tadı. Herkese yeni bir Likya gününden merhaba. Ben geçen sene yürümüştüm bir kısmını. Buraya kadar gelmiştim. Buradan sonra bırakmıştım. Zaman kısıtlamasından dolayı zaman iznim bitmişti. Şimdi bugün buraya geldim. Ama zor bir şekilde geldim. Şöyle oturup anlatayım ateşin başına size. Zor geldim çünkü Bezirgan'a gidecektim. Bezirgan'dan Sarıbelen'e gidecektim. Kalkan'dan indim en son. Hatırlarsanız en son Fethiye'deydim. Fethiye'den direkt Kalkan'a geçtim otobüsle. Kalkan'dan da yürüyerek gelecektim. Çünkü orada bir kısmını atlamıştım. İşte Bezirgan sonra Sarıbelen vardı. Bezirgan'da bayağı yürüdüm. Yolu buldum ama bayağı yürüdüm. En sonunda villaların olduğu bir kısımda yol kayboldu. Ya da ben bulamadım, bilmiyorum. Wikiloc'tan da bakabilirdim ama bakmadım. Ben de yürüdüm. GPS açtım. Normal araç yolundan yürüdüm. Zaten birkaç kişiyle konuştum. Buradaki yollar Kalkan kısmındaki bir kısım yol izleri silinmiş. O yüzden bulmak gerçekten zormuş. En son burada bırakmıştım ben yürüyüşü. O yüzden buradan devam edeyim dedim yine. Yani zar zor buldum ama. Şimdi Sarıbelen'e geldim. Sarıbelen'deyim. Gelirken bayağı muhteşem bir manzara vardı. Deniz manzarası vardı. İki tane adalar gözüküyordu. Ama yerleşim yok tabii. Küçük adalar bunlar. Dün gece kaldığım yeri göstereyim. Şu aşağıdan yürüyerek geldim ben. Buradan yol ikiye ayrılıyor. T şeklinde. İleride zaten Sarıbelen yazısı var. Geçen sene yoktu, yeni yazmışlar. Şu an göremiyorsunuz ama. Şurada. Çeşme de var. Hem burada kamp da yapabilirsiniz. Hem su ihtiyacınızı da karşılayabilirsiniz. Yalnız ateş yakarken çok dikkatli olun çünkü otlar çok kuru. Ben o yüzden hani ateşi bayağı çevreledim. Şöyle göstereyim. Öyle yaktım. Hamakta yattım. Çünkü çadırı alamadım daha. Tembellikten dolayı sanırım. Uyku tulumum var ama sakın yazlık uyku tulumuyla gelmeyin. Donarsınız. Şu an Kasım'ın 11'i. Bayağı soğuk. Bu da sabah kahvaltım. Bayağı suda bir 5-6 dakika haşladım. Bayağı güzel oldu. Tadı güzel. İçinde peynir var ayrıca.
Ateşimi yaktım. Buradan sonra işaretleri görmüştüm zaten. Daha önce görmüştüm. Ama yürümemiştim. Çünkü zamanım kısıtlıydı. Şimdi o işaretleri takip edeceğiz. Bakalım gidebildiğimiz kadar gideceğiz. Burada ufak bir tospik saklanmış. O da soğuktan korumak için buraya girmiş herhalde. Şimdi buradan daha açık göstereyim. İçeriden ağaçlardan dolayı gözükmüyordu. Ben bu yoldan yürüyerek geldim ama aslında Likya yolu şuradan ilerliyor ama yol üzeri iyi olmadığı için ben asfalt yoldan gelmeyi tercih ettim. Şimdi kamp yaptığım yer şurası, tam köşe. Biraz iç taraftaydı. Sağ taraf Elmalı'ya gidiyor. Aşağısı Kaş ve Antalya'ya gidiyor. Kalkan'a gidiyor. Bizim yolumuz buradan geldiniz. Yol T şekline gidiyor. Siz sağa doğru gitmeniz, yani buradaysanız sağa doğru gitmeniz lazım ki yol bulasınız. Zaten şurada kocaman bir Sarıbelen tabelası var. Yani sağ tarafa da gittiğinizde ileride göreceksiniz işaretleri. Hemen şurada da çeşme var. Geçen sene ikisi de akıyordu. Şu an bir tanesi akıyor. Şu sağdaki çalışıyor. Oradan da suyunuzu doldurabilirsiniz. Şimdi biraz da size yol göstereyim. Yolda şöyle kırmızı beyaz işaretler var. Bilmeyenler için göstereyim. Şimdi <clears throat> Sarıbelen'den Bezirgan ve Gökçeören'e iki yol ayrılıyor. Ben Gökçeören'e gideceğim için Gökçeören'e yolunu seçtim. Burada da yollar yine bayağı işaretler silik. Hani şöyle çok kuytu köşelerde ben bile zor gördüm yani, bakın. Şurada mesela. Ya da mesela bayağı bazı kayaların üstünde var. Ama onlar da silinmek üzere. Yani bu rotadaki işaretlerin mutlaka yenilenmesi lazım. Ve serilerin atılması lazım. Çünkü nereye gittiğinizi tam bilmiyorsunuz. Bazen yanlış yola sapabiliyorsunuz. Yollar çok birbirine benziyor. Yani tek patika yol yok. Bazen ikiye ayrılıyor, üçe ayrılıyor. Yolunuzu şaşırabiliyorsunuz. Bazı yerlerde de inşaatçılar işaretlemiş. Karıştırıyorsunuz acaba burası mı değil mi diye. Yanlış yol olduğunu bildiren bazen çarpı işareti oluyor. Onlara da dikkat edebilirsiniz. Çarpı işaretini görüyorsanız yanlış yoldasınız demektir. Yol gerçekten çok güzel. Yolu da göstereyim. Şöyle. Tam şöyle cennette gibisiniz sanki. Yani tam yaşanacak yerler buralar.
Yollar böyle toprak yol burası da. Bazen dikleşebiliyor, bazı yerlerde tehlikeli de olabiliyor. Ama burayı tek başınıza yürümenizi tavsiye etmem. Ya bir rehberle yürüyün ya bir arkadaşınızla yürüyün. Ya da en kötü bir Wikiloc'u indirip o rotayı, güzel rotalar var orada. Wikiloc'la ilerlemenizi tavsiye ederim. Çünkü yollar bayağı karışık. Tek başınıza kaybolabilirsiniz yani. Risk almayın yani. Ayrıca telefonda bazı yerlerde çekmiyor. Dikkatli olun. Mesela şimdi Sarıbelen'den Gökçeören'e yürüdüğümü söylemiştim. Yani bir yerden çıktım. Ana yola çıktım. Ana yoldan da buraya gösteren bir işaret yok yani. Bazı yerlerde tam var ama ya bu rotada yok yani. Eksik, bayağı bir eksik şeyler. İşaretler çok eksik ve silinmiş. Çok eski işaretler. Şurada kalacağınız yerlere kalmak isterseniz yolda bir sürü market, pansiyon vesaire var. Yani o yüzden çok yiyecek almanıza gerek yok yani. İşaretler böyle. Buradan devam edeceğiz şimdi. Az önce yine kayboluyordum. Sonra yol buldum. Mesela burada bu kısımda işaretlemeler gayet iyi mesela. Ufak bir kısımda olsa. Gördüğünüz ilk işareti. İkinci işaret hemen burada. Açık ve net gözüküyor zaten. Üçüncü işareti mesela biraz yürüyünce görüyorsunuz. Hatta şu an ben dördüncü işareti bile görebiliyorum. Şurada hemen. Yani tamam, bu da çok sık ama o da şu kayanın üstünde hemen. Tamam, ben bu kadar sık olsun da demiyorum ama en azından insanların görebileceği, rahat dokunabileceği, yani dönemeçlerde mesela güzel yerlere işaretler konulabilir yani. Açık bir şekilde. Böyle bence yürümesi daha zevkli. Tabi bazen de ağaçların üstünde olabiliyor. Şurada gördüğünüz gibi çam ağacının üstünde. Bence yani telefon GPS'ten bakıp da yürümenin çok da bir esprisi yok. Benim için zevkli olanı bu yani. Kendim de biraz hani bakmak istiyorum etrafa. Kendim de yolu bulmak istiyorum açıkçası yani. Kendim rahat bir şekilde yol bulabilmek istiyorum yani. İkide bir telefona bakamayız yani. Hem internet sıkıntı çünkü, hem şarj sıkıntı burada olabilir yani eğer pansiyonda kalmıyorsanız. Gibi oyuklar var. Yani buralarda hani eğer çadırınız yoksa belki bir sığınak amaçlı kullanabilirsiniz. Yağmur falan yağarsa. Barınma amacıyla.
Yol üstünde de bazı yemişler var. Bunları da size göstermek istiyorum bildiğim kadarıyla. Tam ismini bilmiyorum ama bu bir armut çeşidi sanırım. Ağacı göstereyim. Gerçi çok büyük değil ama şunun belki tadına bakabilirsiniz. Bu ayda olgunlaşıyor. Yani tadı armut gibi. Ama armudun küçüğü tabii ki. İsmini tam olarak bilmiyorum. Eğer bilen varsa yorumlara yazarsa sevinirim. Hazır yeri gelmişken şunu da göstereyim. Bazı arkadaşlar şöyle üst üste taşlar bırakıyor. Bu da doğru yolu gösteriyor aynı zamanda. Dikkat ettiyseniz yani böyle mesela şurada da koymuşlar ama yıkılmış mesela. Bazen bunlar da yolu bulmanıza yardımcı olabiliyor. Mesela şu, çünkü bu işaret bitkinin arkasında kaldığı için gözükmüyor. Eğer bu işaretleri de görürseniz bilin ki doğru yoldasınız demektir. Şurası taş yapısı çok farklı ya. İlk defa gördüm. Şu da mesela anladığınız üzere sağa doğru dönemeç olduğunu anlatıyor bize. O yüzden sağa doğru dönüyoruz buradan. Yine mesela bu sefer burada da yerde işaret var. Hani işaretler yönü de gösterebiliyor bazen. Bakın yine burada da bir tane taşla işaretlenmiş yer. Hemen yerde yine işaretimiz var. Yani bu işaretler her yerde olabiliyor. Ağaçta olabiliyor, taşta olabiliyor. Ne bileyim taşla işaret olabiliyor. Siz de kendiniz de bir işaret koyabilirsiniz. Yani tabii doğaya zarar vermemek kaydıyla. Eğer gerçekten zorlandığınız, hani yol bulmakta sıkıntı çektiğiniz yerler varsa siz de işaret koyabilirsiniz. Böylece arkanızdan gelen insanlar da kaybolmaz. Harika manzaralar var. Şöyle göstereyim. Yani bu kısımda kamp yapmak için ideal. Tabi burada su yok ama eğer suyunuzu aşağıdaki gösterdiğim yerden aldıysanız burada rahatça kamp yapabilirsiniz. Kimse sizi rahatsız etmez. Benim kamp yaptığım yerde araçlar çok geçtiği için akşamlar biraz ses oldu tabii ki. Bir arkadaş şöyle çok güzel bir işaret bırakmış. Bilmiyorum, görebiliyor musunuz barış işareti? Sen ki işareti bırakan sen kimsen beni bul. Şunlar da yine bahsettiğim çarpı işaretleri. Yani bunu görüyorsanız en son işareti gördüğünüz yere doğru devam edin.
Sanıyorum bu işaret bayağı bir <laughs> eskiden yapıldı. Çünkü kayalar bildiğin içeri göçmüş yani. Artık yağmurdan mı bilmiyorum. Şöyle ufak tefek kaymalar olmuş ama onları da düzeltiriz şimdi. Bir tane küçük şekil var burada. Kalp yapmışlar. Burası da gerçekten <laughs> kamp yapmaya uygun diyecektim. Zaten yapmış birisi burada. Çok güzel bir yer. Bu kısımlarda büyük ihtimal yaban domuzları kazmış olabilir. Şurada da var aynı şekilde. Bazen bitki kökleri veya bir şeyler arıyorlar ya da geceliğin kalacakları yere için. Mesela şuraya da birkaç yeri bayağı bir oymuşlar. Şöyle hafif yukarıdan göstermeye çalışayım. Bu arada bu patika yolları genelde çobanlar falan kullanıyor. Yani bakın şurada keçinin dışkıları var. Sabah da görmüştüm keçileri. Yani sabahlarınızda etrafınızda keçiler görebilirsiniz. Şaşırmayın o yüzden. Şimdi yola devam ki. Yollar taşlık yani. Dikkatli yürüyün. Bazen ayağınıza kayabiliyor. Ona göre, mevsimine göre ayakkabı seçmeye özen gösterin. Şunlar da badem ağaçları. Eğer tanıyamazsanız yerde bademler var zaten. Gördüğünüz gibi bir sürü. Şöyle kabuklu hali. En dış kabuğu. Şöyle kabuklu hali, bu yeşil oluyor. Tabi zamanda. Şu içi, bu da yenecek kısmı. Burada pek kalmamış şimdi. Ben bir tane buldum. <laughs> Zar zor. Bakayım ha. Yenilebilir. Çoğu çürümüş zaten. Böyle bir yola çıktım. Mesela burada Moonstone House var. Burada kalabilirsiniz ama tabii bu mevsimde kapalı sanırım. İleride açılır mı bilmiyorum. Önce ararsınız. Burada kalmak isterseniz. Yol buradan yine dönüyor. Şöyle şurayı takip edeceğiz. Şimdi yürürken aklıma geldikçe ufak tefek ipuçları da vermeye çalışacağım sizlere. Eğer videolarımı düzenli izlerseniz aklıma geldikçe ben zaten söyleyeceğim size. Mesela iki kişi yürüdüğünüzde, grup halinde yürüdüğünüzde bir önceki kişinin bastığı yere basarsanız hem enerjinizi korumuş olursunuz hem de oranın daha güvenli olduğunu anlarsınız.
Yine şurada bir çukur açmışlar. Bu da sizin daha güvenli yol almanızı sağlar. Zaten ilk yürüyüşlerde birçok insanın yaptığı hata çok ağır yükle başlamak yola. Bir sürü gereksiz eşya alıyoruz. Ben de ilk yürüyüşümde öyle yaptım. Ben de o hataya düştüm. Mutlaka araştırın yani, okumadan gelmeyin. Mesela böyle düz yoldaysak da mesela arabanın geçtiği izler var. Yani burası araba yolu. Arabanın geçtiği yoldan geçmek daha enerji tasarrufunu sağlar, hem de şurada yürümek zaten sizi rahatsız edecektir. Doğal olarak buraya geleceksiniz. Şurada değişik bir bitki türü gördüm. Sanki yapay çiçek gibi duruyor ama gerçekten değişik. Yine muhteşem bir manzara karşılıyor bizi. Şimdi burayı daha yukarıdan görüyoruz. Burada bir kırk ayak mı çıya mı tam olarak bilmiyorum türünü. Hakkın rahmetine kavuşmuş. Şimdi karıncalar tarafından doğal sindirime geçmiş. Yolun üstünde şöyle çok güzel bir çiftlik var. Keçiler var. Çok güzel bir düzlük. Şöyle göstereyim, buradan daha yakın. Bayağı güzeller. Ahırları var sanırım. Bir de ev var galiba. Hazır yiyorken size de göstereyim. Ben kendime şöyle bir kuru yemiş karışım hazırladım. Şu an tabii dibi kaldı. Fındık, fıstık, leblebi, üzüm. Ne isterseniz, ne seviyorsanız koyabilirsiniz. Hem enerji verir. Hem yolda acıkınca iyi oluyor. Çünkü yemek hazırlamanız zor olabilir. Böyle hem atıştırmalık hem kolay hem de enerji veriyor. O yüzden çok iyi yani. Ben böyle kilitli poşetlerde saklıyorum hem de bunları. Hem taze kalıyor hem de ulaşması kolay oluyor. Size de tavsiye ederim. Ben bunu Ikea'dan almıştım. Farklı farklı boyları var. Yolda şöyle kuyular görebilirsiniz. Bunlar su kuyuları. Bir tane de şurada var hemen. Geçerken dikkat edin. Şu an yürüdüğüm kısım bayağı güzel. Bildiğiniz çaylıkta yürüyorsunuz. Tabi taşlar buranın doğasının bir parçası. Her yerde var. Topraklar verimli. Baksana Kasım ayında yemyeşil. Şuralar duvar gibi sanki. Eskiden bir kaleymiş gibi. Çünkü burada Geyikbayırı'nda da böyle bir yer görmüştüm. Tarihi bir kale gibi bir şeydi. Bir yapıydı, kitabesi falan vardı ama burada herhangi bir kitabe falan göremedim. Yazı falan da yok. Ya daha eski döneme ait ya da yıkıldı, kırıldı falan. Çünkü bayağı bildiğiniz kale gibi yapı. Aynı şekilde burada da büyük yön bloklar var. Ve nizami bir şekilde dizilmiş. Hatta şurası.
Bunlar gerçi daha küçük taşlar ama eskiden bir yerleşim birimiymiş sanırım. Şimdi şuradan ana yola bağlandım. Ana yoldan işaret var yine. Şöyle göstereyim. Kaya sandığımın kayanın arkasından bir mezar çıktı. Sanırım bu yani şeyde görmüştüm. Santos'ta da görmüştüm. Bunlar kaya mezarları oluyor. Ama gördüğünüz gibi hiçbir koruma falan yok. Öyle kendi kaderine terk edilmiş durumda. Şurada bir mezar olabilir. Şöyle. Aynen burası da bir kaya mezarı gibi bir yer ya da öyle bir şey. Tam bilmiyorum ne amaçla kullandığını. Oh! Büyük bir kayanın içine oyulmuş. Hani Nevşehir'dekiler kireç taşıydı. Onlar rahat oyulabilirdi ama bu bildiğiniz kaya yani bunlar. Bayağı da sert yani. Elle gelmiyor yani. Bu tarz yerler genelde mezar hırsızları tarafından soyuluyor. Yani devlet daha bulmadan, keşfetmeden, içini açmadan hırsızlar tarafından soyuluyor. O yüzden içinde ne olduğu da bilinmiyor. Bu Santos'ta da böyleydi. Leton'da da yine bir kısım yerler harap edilmişti. Yani kapılar zorla açılmıştı ya da kırılmıştı mesela. Burada hep taşlık olduğu için keçilere yetişmesine daha uygun galiba. O yüzden hep keçi besliyorlar. Yine şurada da bir giriş olan bir yer var. Kale gibi bir yer yine. Bir yapı var. Ama bir kitabe falan göremedim.